Reklam değildir.
Prego'nun Mios Premium serisini aldık. Valla şu anlık çok beğendik. İnşallah kullanırken de aynı şeyi düşünürüz. on dört kilo, yani üç yaşına, dört yaşına kadar ortalama kullanabiliyorsunuz.
Aynen. Hayır, yirmi iki kiloya kadar dedi. Kalkacak kadar hafif. Gerçekten.
Aşkım sen tek parmakla alacaksın.
Hayır, gerçekten çok hafif.
Ben nasıl alayım tek parmak?
Hayır, boş ağ- boş ağırlığını bir denesene.
Ama biraz, birazcık ağır yani.
Boş ağırlığını tek parmağınla kaldırmayı denesene.
Tamam anladım da bir tık da var yani.
Onu diyorum yani.
Ama gerçekten hafif ya.
Kendisinin ağırlığını diyorum yani.
Beğendim yani, gerçekten hafif.
Kendisi çok hafif. O yüzden dedim. Sallanmaya devam etsin. Getir makasımızı alayım.
Bir sürü model baktık. Gittiğimiz mağazada çok örnek vardı. Hatta ebebekte o kadar yoktu sanki ya, değil mi?
Aynen. Ebebek'te göremedik.
Bizim gittiğimiz yerde daha fazlaydı. İyi ki önce oraya gitmişiz bu arada.
Aynen.
Ben ebebekle ilgilenen de görmedim çok fazla.
Marka belirtmeyelim yine de.
Aa, reklam değil.
Evet. Bunu açıyorsun kolunu.
O da öğretiyor ya. Orada yapamayan sendin.
Ben miydim?
Evet.
Yo, yapmıştım bile.
Kız bir kere gösterdi. Ben yaptım.
Tamam. Aa, yaptım işte, ne var?
<laughs> Ama iyi.
Şöyle.
Ay, bizimki de çıkıyormuş. Bu arada mesela bunun güzel yanlarından birisi ne? Bu kolu, onu götürsene bu tarafa.
Şurada.
Bu puset kısmını hiç değiştirmeden direkt kolunu böyle yapabiliyoruz.
Şöyle.
Bu bence çok güzel bir şey. Çünkü yeni markalarda yokmuş. Yani şey, yeni üretim, yeni modellerde.
Fren olayı var.
Mesela çevirdiğimizde, bu arada tekerleri küçük bunların. Büyüklere bakmadık pek. Ee,
Ön taraftaki teker dönüyor sürekli. Şu an ön teker sağa sola hareket edebiliyor.
aynen. Yani akıllı sistem gibi bir şey var. Bunu çevirdiğimizde ne yapıyor?
Karşıya alınca
Ee, o tarafı, ya burası dönüyor üç yüz altmış derece. Ön nereyse orası hep üç yüz altmış dönüyor. Şu an mesela arkayı düze çevirdi.
aynen arka dönmüyor artık. Tarak çıkartalım.
Kolu ayarlanabiliyor bu arada. Şöyle oluyor. Ve geniş bir kol bölümü var. Ee, ilerleyen yaşa kadar kullanılsın diye hani şu hazne büyük olsun diyorlar genelde. Ben de ona dikkat ettim biraz.
Şunu çıkar.
Hatırladım.
Benim hatırladığım ve sevdiğim şu var. Şu kolu e, buradan bir tek taraflı çıkardığın zaman burası üç yüz altmış derece dönebiliyor. Çocuğu daha rahat oturtmak için.
Hı, mesela şöyle, şöyle gidiyor.
Bu şekilde çıkarmadan sağa sola atabiliyorsun. Başka şu haznenin oranın genişliği var. Şurada bir havalandırma alanı var küçük. Aşkım şöyle açınca şöyle geliyor.
Ha. <laughs>
Tamam mı? Bu bir boy daha büyüyor.
Önünde bu var şapkası.
Tamam.
Farklı dediğim o yani.
Şurada fermuar alanı var. Onu oraya takıyoruz.
Şöyle bir şey.
Şöyle uzuyor.
Bunun çıktığını bilmiyordum. Mesela orada kız söylemedi bunu.
Şöyle çekiyorsun.
Bunu fermuar.
Şöyle takıyoruz buna.
Kışlık ayak örtüsü.
Ha mesela bu ürünü internette daha uyguna gelseydi internetten alırdık.
Yani internetten
Ama yetkili satıcı olsaydı ben alırdım bence.
internetten araştırdık, baktık.
Çünkü garanti mevzu.
İnternet fiyatı bile, bayi fiyatı bile şeydi.
Evet.
Daha pahalıydı.
Evet. Bir de zaten Konya'dayız. Gidip götürüp hani alın ilgilenin, bu böyle bir sorun oldu diyebileceğimiz bir şey olduğu için. Verdiğimiz parayı hak ettiğini düşünüyorum. Böyle bir şey düşünmüyorduk ama böyle bir marka.
Evet.
<laughs> Ben hiç bunlara bakmıyordum. <laughs> Daha çok internete bakıyordum.
Şu an bunu tekrar deneyeceğim.
Çözdün mü?
Tekeri kilitlemeyi deneyeceğim.
Ha kitle. Kitle kesin yani. Çünkü kız onu dedi zaten. Tamam şimdi şöyle kaldır, olmuyor mu?
Bir saniye. Şu an da bu havada kaldı. Alta inmesi lazım şöyle.
İndi.
Şimdi kaldırıyorum.
Koy bakayım.
Evet. Koldan mı tutup açıyordu direkt şöyle.
Ha, a, a.
Evet.
Çok ileri gidiyorsun.
Sonra bunu yükseltiyor.
Kamera da görünmeyebilir.
Şapkadan çekiyor.
Gel biraz bu tarafa. Tamam.
Yani bin beş yüzüncü denemede falan okeyiz yani. Mandallara basıyorsun, mandallar direkt basılı kalıyor.
Evet.
Kaldırıp alıyorsun sonra. Sonra puseti.
Birçok modelde şöyle oluyormuş. Buraya böyle e, oturtuyoruz ya, bunu kaldırırken basılı tutarak kaldırmak gerekiyormuş. Haliyle çocuk vesaire olduğu zaman zor oluyormuş.
Şöyle diyor ki e, ya bu modelde şöyle. Mandallara basılı tutup kaldırman gerekiyor ya diğer modellerde. Bu modelde basıp sadece mandalları kilitliyorsun. Ondan sonra tutup direkt kaldırıyorsun.
Çok güzel.
Mandal şöyle uzuyor. Benim için şöyle rahat bir gezinti.
Çocuğum ağlama.
Sizin için şöyle rahat bir gezinti.
O yüzden bunun böyle tık diye basıyorsun bir düğme gibi bir şeye. Ora, sonra bir oraya bir oraya bastın mı kaldırabiliyorsun. Aslında güzel bir şey.
Ver bakalım.
Ay çok tatlı. Minicik. <laughs>
İnşallah üründen memnun kalırız.
İnşallah uzun süreli kullanırız. Çünkü gerçekten buna baktık sadece. Bir kere alalım ki sürekli buna uğraşmayalım dedik. Ee, ve bizim evimiz merdivenli. Yani asansörümüz yok. Çıkarırken de bence taşıma avantajı olsun diye tekerleğini küçük seçtik. Bir de uzun süreli hem indirimde aldık hem de uzun süreli kullandığımız zaman baktığınız zaman e, bence değer.
Bir de indirimde aldık. Bir de indirimde aldık. Yani.
Çünkü diğer ürünlere baktığınızda anlıyorsunuz ki işte daha uygunu alayım diye düşünüyorsun ama bence e, böyle kaliteli değil. Ben e, ağırlık ve yön olarak da işte sallanma falan, ses, o tarz şeylere baktığım zaman bu mantıklı geldi. O yüzden bunu aldım. Bizim alışverişimiz bebek arabasında böyle oldu. Ee, bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Görüşmek üzere.
<laughs> Şöyle yapayım ben.